Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün Astor Enerji'nin yeni bir teknik ve aracı kurum çalışmalarıyla karşınızdayım. Güzel bir çalışma yapacağız. Öncelikle bir duyurum var. Çok istek oldu. Telegram grubunu aktifleştirdik. Aşağıdaki linkten katılım sağlayabilirsiniz. Gün içerisinde güzel işte paylaşımlarda bulunmaya çalışacağız. Güzel bir işleyiş gerçekleştireceğiz. Bu noktada bilginiz olsun. Onun dışında da özellikle şu Astor Enerji'deki bu durumda bir düzeltme olacağını hem algoritmik bir şekilde söyledik. Saatlik periyottan da bir bakalım şuradaki temas noktalarına. İşte şu noktalarda temas noktalarıyla bir düzeltme olabileceğinden bahsetmiştik, konuşmuştuk. O düzeltmeyle beraber bir salınım hareketi şu şekilde gerçekleştirmiş oldu. Bu salınım hareketi bir düzeltme salınımı. Aynı şekilde bakın aşağıya diğer TFO indikatörümüzde yeşil bandın altında pozitif sinyal üretmeye başladı. Buradaki maksimum ineceği nokta 100 lira 90 kuruş seviyesi. Çünkü tepki bölgesi tamamıyla hem indikatör bazlı baktığımız zaman da hem de algoritmamızda burada bulunmakta. Buraya bir inişte çok güzel bir tepki hareketi gerçekleştirebilir. O yüzden 100.90 seviyesini şu an için destek noktası olarak takip ediyor olacağız hep beraber. Onun dışında da biliyorsunuz burada formasyon beklentimizi Astor'la ilgili işte sol omuz baş salmış bir tobo hareketi filan, son tobo ikili dibe mi döndürdü filan çok fazla konuştuk. En sonki şu hareket neticesinde de evet yukarı yönlü bir hareket bekliyorduk. Ancak bu hareket gerçekleşirken şu şekilde bu indikatörümüzü bir kapatalım, diğer indikatörümüzü açalım. Bu hareket gerçekleşirken karşısında çok fazla direnç noktası olduğunda göz ardı etmemek gerekiyordu ki keza da aynı bizim dediğimiz şekilde oldu. Ichimoku bulutu duvarı vardı. Çarptı onu, aşağısına doğru sarktı. Diğer ortalamalarda beraber de bir güç zafiyeti, işte saatlikte bir düzeltme sinyali derken son işte 10 gündür yaklaşık böyle bir düzeltme hareketine girdim. Ancak bundan sonraki süreçte birazcık daha rahat bir durumda olacağını düşünmekteyim. Yani baktığımız zaman da evet bir bilançoyu da görmek lazım. Ancak en azından tekrardan bir 110 liraya doğru hareket etmesi şu noktada beklenilebilir ki 110 liraya geldiği zamanda da bir karar vermesi lazım. Bu seviyenin üstünde bir kapanış gerçekleştirip hemen diğer direnci olan 112.80'de işlem gerçekleştirmesi gerekiyor. Yoksa kısa vadede bir ikili tepe görüntüsüyle bir düzeltmeye daha girebilir. Bunu da tabii ki istemeyiz, zaman kaybı olarak değerlendiririz. Genel durum şu anda bu. Destek noktasından da bahsettik. Bir de kim almış kim satmış ona da bir bakalım. İşte ilk 5 alıcıda İş, Marbaş, Ünlü, Garanti Yatırım Finansman varken Özür diliyorum. İlk 5 satıcıda bu kurumlar varken ilk 5 alıcıya bir bakalım hep beraber. Deniz Metro. Metro'yu ilk defa gördük. TEB Yapı Kredi ve HSBC şeklinde de bir ilerleyiş durumu var arkadaşlar. Astor Enerji'de biliyorsunuz hafta sonları da detaylı bir takas analizi gerçekleştiriyoruz. Genel görüntü şu an için bu. Baktığımız zaman da bilançoyu da bekliyoruz. Bunu da tekrardan belirtelim. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.